Karlı dağlar kara bulut içinde, Yaylası hüzünlü yöresi bir hoş. Sevdalı yolcular umut içinde, Hayalin düğünü töresi bir hoş bir hoş. Han sarhoş hancı sarhoş, Yolda yabancı sarhoş. El çek tabip kalbimden, İçimdeki sancı sarhoş, İçimdeki sancı sarhoş. Han sarhoş hancı sarhoş, Yolda yabancı sarhoş. El çek tabip kalbimden, İçimdeki sancı sarhoş, İçimdeki sancı sarhoş. Bahar gelmiş Nurhak Dağı otlanmış, Bizim elde bayram günü kutlanmış. Obalar dağılmış, dostlar yollanmış. Eyvah ayrılığın yaresi bir hoş bir hoş. Han sarhoş hancı sarhoş, Yolda yabancı sarhoş. El çek tabip kalbimden, İçimdeki sancı sarhoş, İçimdeki sancı sarhoş. Han sarhoş hancı sarhoş, Yolda yabancı sarhoş. El çek tabip kalbimden, İçimdeki sancı sarhoş, İçimdeki sancı sarhoş.